Festivalimiz arkadaşlar tabii e, biliyorsunuz e, iki bin sekizden beri yaptığımız bir festival. E, on dördüncüsünü yapıyoruz. E, festivalimizin esas amacı e, biz Altınova olarak e, her kültürü içinde barındıran bir e, şehiriz. E, ülkemizdeki tüm mozaik, güzellik, kültür burada var. E, ama böyle parça parça birbirlerine uzak durmasınlar istiyoruz ilk başlangıcımızda. Onu söylüyorum. E, kaynaştıralım diye başladık. Ve somut ve somut olmayan kültürel mirasımızı koruyalım. E, gençlerimize, çocuklarımıza bunu hatırlatalım, öğretelim, unutulmasın diye istedik. E, dolayısıyla iki bin sekizden beri bu festivalimizi yapıyoruz. Bu festivalin ana mimarları Altınova'daki vatandaşlarımız, onu söyleyeyim. Yani onların sayesinde yapılıyor. Ana özü, o çadırlarımız, işte yemeklerimiz, oyunlarımız, sergilerimiz, giysilerimiz, e, manilerimiz, türkülerimiz ne varsa hepsinin ana mimarı Altınova halkı. Altınova'da yaşayan e, kültürlerimiz, mozaiğimiz. Dolayısıyla ben onlara ilk günden bu zamana katkı sağlayan, bir kısmını kaybettik. Onları rahmetle anıyorum. Haklarını helal etsinler. Bir kısmımız yaşlandı. E, şu anda katkı sağlayamıyorlar ama biz onları gelebilirlerse indirmek istiyoruz oraya. E, dolayısıyla gerçekten e, kültürel yapımıza, bizim buradaki mozaiğimize katkı sağlayan, gençlerimize en azından atalarımızı, dedelerimizi, ninelerimizin yaptığı işleri gösteren bir festival olarak bakıyoruz. Özellikle Cuma günkü kısmı. Ondan sonraki kısmında biliyorsunuz biraz daha e, vatandaşlarımıza eğlence sunduğumuz bir festival. Bu sene tabii festivalimiz birazcık daha e, yoğun yapıyoruz. Sebebi şu, iki yıla yaklaşık süredir evlere kapandık. Gençlerimiz, çocuklarımız, kadınlarımız, bizler e, biraz bunaldık. Onları da rahatlatalım diye sahile aldık. Hersek sahiline aldık festivalimizi. Oradaki hem pandemiden dolayı alanımız çok geniş, e, mesafeyi koruyabilmek açısından, hem de etkinliklerimizi çoğaltmamız açısından e, yerimiz müsait orada. İşte denizimiz var, kumumuz var. E, bu sene çocuklarımıza, gençlerimize yönelik orada eğlencelerimiz olacak, parkurlarımız olacak, e, etkinliklerimiz olacak. E, işte plaj voleybolu, plaj futbolundan tutun diğer çok farklı etkinliklerimiz, ayrıntıları herhalde yirmiye yakın bir etkinliğimiz olacak çocuklarımıza ve gençlerimize yönelik. E, kadınlarımıza özel bir matina düzenliyoruz. E, oldu ya, oradaki genel e, eğlencede belki çekinen bayanlarımız olabilir. E, kendi aralarında eğlensinler diye e, bir Bir sanatçımız, bayan sanatçımız gene. Orada onlara küçük bir konser verecek. Bayanlarımızla da öyle bir ayrı bir etkinlik yapacağız. E, ama e, sanatçılarımız zaten cumartesi, pazar akşamı e, mevcutta gelecekler. Pazar günü yalnız sabah onda gene kadınlarımıza yönelik e, temelini atacağımız bir üretim merkezi. Yani bayanlarımızın ne isterlerse e, üretebilecekleri bir e, binayının temelini atacağız. Yaklaşık maliyeti zannedersem K D V dahil dört buçuk milyon civarında bir bina olacak. E, o binanın temel atmasına sağ olsun Sanayi Bakanlığımız da e, hibe desteği var. Bir kısmının hibe desteğini yaklaşık yüzde ellisine yakınını hibe olarak bakanlığımız e, veriyor. E, Sanayi Bakanlığımıza ben e, teşekkür ediyorum. E, çok sağ olsunlar, var olsunlar. İnşallah e, Sanayi Bakanımız da onurlandıracaklar temel atma törenini e, sabah onda. Orada da bekleriz inşallah. Daha sonra e, akşam e, bu arada herhalde bakanımız Yalova'daki programlarını yapacak. Akşam e, sekizde tekrar e, finalde e, festivalimizin kapanışında Sayın Bakanımızla yapacağız.